Merhabalar, ben Soner Yurtal, Soner Otomotiv. Ee, yaklaşık yirmi yıldır bu sektördeyiz. Daha önce e, sıfır araç satışındaydık Ford bayisinde. E, son üç beş senedir de ikinci el üzerinde alım satım yapıyoruz. E, Galericiler sitesinde A yedi No dört blokta Soner Otomotiv olarak e, vatandaşlarımıza hizmette bulunuyoruz.
Soner Bey, şu anda ikinci el araba alım satımda piyasa ne durumda? Hareketlilik var mı?
İkinci el piyasasında hareket var gibi gözüküyor. Ee, tabii pandemi zamanında bir iki üç aylık bir boşluk oldu. Ee, sıkıntılar yaşandı. Onun arifesinde bayram öncesi de e, bazı müşteriler araç alım satımını hızlandırdı. Biraz hareketlenme var ama yanında sıkıntılar da var, yani bayağı bir sıkıntı var.
Devletin geçtiğimiz günlerde çıkardığı düşük faizli taşıt kredisi var. Bunun piyasaya yansıması nasıl oldu?
Onda pek olduğunu ben inanmıyorum. Neden? Çünkü e, sıfırlar için çıkarılmıştı ve de yüksek model araçlar için. E, genelde ikinci elin yüksek model araçları için. Zaten sıfırlarda araç yok bayilerde. Yani sıfır araç almak isteyen müşterilerinize, müşteriler e, bayiler aradıklarında iki ay sonraya, bir buçuk ay sonraya, Ağustos sonuna veya Eylül başına atıyorlar. Ee, yani sıfırlarda çok bir faydası olmadı. İkinci ellerde de bence çok faydası olmadı. Çünkü e, ikinci el piyasası biraz daha farklı. E, yani yirmi bin, yirmi bin liraya da arabaya arayan müşteri var. iki yüz bin liraya da araba arayan müşteri var. Fakat yeteri kadar e, ikinci el arzı yok. E, pardon, talep, e, talep var, arz yok. Çünkü e, yan kuruluşlar, yani şöyle söyleyeyim, e, herkes galerici olduğu için adam bakkal dükkanı var, iki tane araba alıp koyuyor. E, kasap araba alıp satıyor. Herkes araba sattığı için piyasadaki araba çekildi. Piyasadaki araba çekilince, e, talep de olunca ikinci ele, bu sefer araba fiyatları inanılmaz boyutlara yükseldi. Yani daha önce yirmi beş bin liraya sattığımız arabalar şimdi otuz beş kırk bin liraya görüyor. E, bundan dolayı da biraz çekinme var ama birazcık hareketlenme var mı? Evet var yani.
Soner Bey, uzun yıllardır otomotiv sektöründe çalışıyorsunuz. Bir galerici olarak Nazilli'de yaşadığınız sıkıntılar nelerdir?
Şimdi Nazilli'de yaşadığımız sorunlar, e, tabii birinci sorun e, yine bu Türkiye'deki bütün galericilerin yaşadığı sorun. Tabii biz Nazilli olarak biz de yaşıyoruz. E, yani herkesin galerici olması.
Ee, aslında daha önce iki sene önce bize yetki ve yeterlilik belgesi alınması gerektiğini ve bu belgeleri olmayan kişilerin araba alım satım yapamayacakları söylenmişti. Biz de tabii hemen koşarak gittik. İlk alanlardanız zaten. Hem yetki belgemizi aldık hem yeterlilik belgemizi aldık. Bunu alırken de bir ücret de ödedik tabii ki. Orada sınava da giriyorsunuz. Aynı böyle kamera karşısında size senaryo veriyorlar. O senaryoyu iyi uygularsanız geçebiliyorsunuz ve o belgeyi alıyorsunuz. Ee, ama o belge bizim şimdiye kadar hiçbir işimize yaramadı. Cüzdanda duruyor. İstiyorsanız göstereyim. Yani iki sene geçti. Zaten belgenin süresi beş yıllık toplam. Ee, böyle giderse hiç o belgeyi kullanmadan e, belge elimizde bomba gibi patlayacak yani. Ee, normalde notere gittiğinizde alım satımlarda o verilen e, nüfus cüzdanı gibi bir kart vardı, karttır o. O belgeyle satış alıp satı, satabiliyorsunuz. Fakat hala o uzatılıyor. Bu tabii bunun uzatılması demek işte böyle yan galericiler, mantar galericilerin çoğalması demek. Adam öğretmen ve araba alıp satıyor. Ee, yani bütün sektörde herkesin yan işi e, şey e, nasıl söyleyeyim? Oto alım satım. İkinci meslek gibi bir şey. Tabii bu bize büyük bir sıkıntı yaratıyor. Neden? Çünkü biz burada e, siteye gelinecek, siteye gelmeyenlere e, belediye ruhsat vermeyecek denildi. Tamam geldik. E, ama buranın bir kirası var. Aylık bir e, aidatı var. E, devlete vergimizi veriyoruz. Tabii ki vereceğiz yani sonuçta. E, gelir vergisi veriyorsun, damga veriyorsun, K D V veriyorsun, veriyorsun, veriyorsun. İyi, güzel ama bu işi yan olan yapanlar hiçbir vergi vermiyorlar. Kira da vermiyorlar. E, ve karşılığında bir sorumlulukları da yok. Şimdi biz bir araç sattığımızda müşteri bizi biliyor. Yani araçla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bize geri dönüş yapıyor. Onların böyle bir riski de yok yani. Çünkü bireysel müşteri ben sattım abi deyip geçiyor. Yerini yurdunu bilmiyorsun. Bizim burada ikametgahımız belli yani. Böyle bir sıkıntımız var. İkinci bir sıkıntı, bu galericiler sitesi yapılması düzeni falan güzel mi? Evet güzel. Yeri daha iyi bir yerde olabilir miydi? Evet daha iyi bir yerde olabilirdi. Ama mesela buraya bir aile gelemiyor. Mesela e, şehir içi minibüsleri sanayinin ikinci bloğundaki yerde bırakıyor en son. E adam düşün eşiyle gelecek, kızıyla gelecek, anlatabiliyor muyum? En azından e, bu şehir içi minibüsleri e, sitenin önünden geçecek şekilde bir düzenleme yapılabilir. Mesela böyle, böyle bir organizasyon yapılabilir. Çok da zor bir şey değil. Ee, onun haricinde ufak tefek sıkıntılarımız var mı? Var ama onlar çözülebilecek bir sorunlar. Esas önemli olan ilk etapta bu iki durum yani.
Soner Bey, şu anda otomobil almayı düşünen vatandaşlara bir öneriniz var mı? İleriki süreçte otomobil fiyatları artar mı, düşer mi? Öngörünüz nedir?
Bu soru çok güzel bir soru çünkü herkes bu soruyu soruyor. Yani sadece bana sormuyorlar, diğer arkadaşlar da soruyorlardır. Aslında bunun cevabını kimse tam olarak veremez. Ha biz nasıl, ben nasıl cevap verebilirim? Şimdi ikinci el araçların fiyatının düşmesi için öncelikle sıfır araçların fiyatının da düşmesi lazım. Çünkü bu bununla birlikte paraleldir. Yani sıfır araba yükseliyorsa ikinci elde yükselir. Sıfır düşüyorsa ikinci elde düşer. Neden? Çünkü ikinci, sıfır düştüğü zaman insanların sıfır alım gücü arttığı zaman ikinci ele yönlenmeyecektir. Talep o tarafa kayacaktır. Dolayısıyla şu anki şişkin fiyatlar düşecektir. Ee, bu nasıl yapılabilir? Tabii istişareler, e, Ö T V indirimi yapılabilir mi? Yapılabilir. Veya e, firmalar biraz daha fedakarlık yaparlar mı? Çünkü e, son gördüğüm, dün gazetede okumuştum herhalde. dört beş firmada e, bu kamu bankalarından alınan e, düşük oranda faizlerden çıkartılmış haklı olarak. Yani onlara bir imkan sunuldu. Onlar herhangi bir indirim yapmıyorlar. Aksine daha da işte üç ay sonra veririz, iki ay sonra veririz, iki ay sonra içinde zam gelirse üzerine ekleriz diye bir şeyleri var sıfırcıların şu anda. Yani çok zor. Bu, bunlar düzelmiyor. Yani sıfırın fiyatı düşmediği müddetçe ikinci el fiyatı düşmez. Mümkün değil. Bir de e, bu herkesin e, araba alım satımını engellerseniz piyasada ikinci el mal fazlalaşır. Şimdi herkes malı çektiği için, yani dediğim biraz önce söyledim, aynı şeyleri söylüyorum. Adam kasap araba çekiyor, ek, e, fırıncı araba çekiyor, memur araba çekiyor. Bu sefer ne oluyor? İkinci el arzı da azalmış oluyor. İkinci el arzı azalıp talep de belli bir çoğunluk olduğu zaman bu sefer sizin altmış liraya e, alabileceğiniz araba yetmiş beş seksen lira çıkıyor. E, şöyle de bir yanlış anlaşılma oluyor halk tarafından. Şimdi bu araba fiyatları yükseldiği zaman sanıyorlar ki biz galericiler kazanıyoruz. Hayır kardeşim, biz de biz, biz de bu arabaları ağaçtan toplamıyoruz yani. Biz de bir müşteriden alıyoruz. Bir şirketten alıyoruz veya bir bizim gibi bu işi yapan bir e, alsatçı galericiden alıyoruz yani. Dolayısıyla biz de alırken de pahalı alıyoruz. Yani o aradaki fark bizim cebimize girmiyor ki. Biz isteriz araba fiyatlarının düşmesine. Neden? Daha çok sirkülasyon olur. Daha çok araç satarız. Daha çok müşteri portföyümüz genişler. Daha mutlu oluruz yani. Ama şimdi seksen liraya aldığımız bir arabayı şimdi seksen bin lira para bağlıyorsunuz. Düşünün, ben bunları en azından bir üç dört bin lira kazanmam lazım bugün koşullarda. E seksen bin alıp seksen dört bin yazdığım zaman bu sefer arabanın fiyatı da yükseliyor. Birden seksen bin lira olan araba seksen dört bin lira oluyor. E bir de bunu e, kayıt dışı yapan kişileri düşünün.
Bunlar da çoğaldıkça bu araba fiyatları ister istemez e, bu şekilde devam edecek. E, buna sıkı bir önlem alınması lazım bence. E, yoksa bugün seksen bin lira dediğimiz araba belki bayramdan sonra seksen beş doksan olacak. Çünkü her gün ben bakıyorum, e, takip ettiğimiz araçlar var. Beğendiğimiz, hani fiyatı yüksek gelip hani belki düşer mi diye beklediğimiz arabalar her hafta bin lira, bin beş yüz lira, bazen iki bin lira fiyat artışı oluyor. Dolayısıyla e, bunun çözümü bence benim şahsi görüşüm e, sıfır araçların fiyatlarının düşmesi. İki, e, kayıt dışı bu araç alım satım yapan kişilerin bir şekilde önüne geçilmesi. Bu sefer ikinci el arz havuzu daha çok olacak. Bu sefer adam hani seksen beş demeyecek, atıyorum seksen diyecek, örnek veriyorum. Mutlaka bir düşüş yaşanacaktır.
Son olarak abi e, kameraya bakıp e, şey demeni istiyorum. İşte Galericiler sitesinde tam olarak adresi söyleyip son e, araba alacak vatandaşlarımızı Soner Otomotiv'e bekliyoruz tarzında bir konuşma.
Tamam. Ee, tekrar ediyorum. Ee, Soner Otomotiv Galericiler sitesindeyiz. A yedi No dörtteyiz.
Abi bir saniye. Kurban bayramlarını da kutla.
Heh.
Ha, en sonunda onu da kutla.
En son tamamdır. Şimdi tekrar baştan başlayayım.
En baştan.
Evet. Ee, Soner, Soner Otomotiv olarak e, Galericiler sitesi A yedi Blok No dörtte e, siz müşterilerimize e, bekleriz. Elimizden ne geliyorsa yaparız. E, aynı zaman diliminde e, önümüzdeki günlerde otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Kurban Bayramımızı herkesin e, herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım.